Şimdi bu soru çok önemli. Neden önemli? Çünkü ara ara bize hocam ben penisimden memnun değilim, penisim kısalığından memnun değilim gelen çok sayıda hasta vardır. Burada önemli olan gerçekten de kişide penis uzatmaya gerek olup olmadığının kararını vermektir. Peki bunu bilebilmek için penisin ortalama boyutunu bilmek lazım. Şimdi benim de içinde olduğum bir çalışma grubu tarafından yapılan bir çalışmada penis boyuna bakıldığı zaman 13,5 artı eksi 2 santimlik bir standart sapmayla kabaca 11 ile 15 santim arası penis boyunun Türk erkekleri için ortalama bir penis boyu olduğu saptanmış durumdadır. Ama mikropenis nedir diye soracak olursanız, yani penisin küçük olmasından kastınız nedir diye soracak olursanız, tıbbi literatürde kabul edilen bilgi 8 santimden küçük olmasıdır. Biz genellikle mikropenisi olan gerçekten de yani penisin vajinaya rahat giremediği ve dolayısıyla partnerini tatmin edemediği durumlarda ki bazen işte 10 santim altında da bu cerrahiler yapılabiliyor. O zaman penis uzatma prosedürlerini uygulamak mümkün. Burada tekrar vurgulamak gerekiyor. Burada önemli olan gerçekten de tıbbi açıdan penis uzatma ameliyatına gerek olup olmadığına karar vermektir. Bu yüzden de biz hastalarımız bize geldiği ve ben penisimi uzatmak istiyorum dediği zaman tıbbi açıdan uzatmaya gerek var mı yok mu onun kararını vermemiz lazım. Çünkü bu gerçekten de suistimale açık bir konudur ve biz her penisimi uzatmak istiyorum diye gelen hastanın penisini uzatmak istemiyoruz. Tıbbi bir gereklilik varsa tabii ki bir takım tedavi yöntemleri uygulamakla penisi biraz uzatmak mümkün olabiliyor. Şimdi tabii burada bir takım işte ilaç tedavileriyle uzayabilir gibi böyle bazı şehir efsaneleri var tabiri caizse. Bunlara çok itibar etmemek lazım. Çünkü çok sayıda reklamı eminim herkes görüyordur internet ortamında. Hani ilaçların öyle bir penisi uzatıcı etkisi olduğu ile ilgili bir ciddi bir çalışma yapılmış değil. Ama tabii biraz da suistimal açık olduğu için sanki işte bir takım tedaviler alındığı zaman penis uzuyormuş gibi bir algı oluşturulabilir. Şimdi vakum cihazları var. Vakum cihazları sınırlı ölçüde belki penisi uzatabilirler.
Ama biz daha çok cerrahi yaparken bir takım teknikleri kullanıyoruz. Mesela penisin önündeki bir takım fazla ciltleri almak, anterior falloplasti adını verdiğimiz ya da penisin kökündeki asıcı ligaman adını diye geçen ve bizim daha çok suspansuar ligaman adını verdiğimiz bir asıcı bağ kısmen ya da tamamen kesmek ya da bazı tedavi yöntemleri gerçekten de penisi uzatmak için yeterli olabilir. Ama burada önemli olan kişinin beklentisidir. Çünkü penis uzatma ameliyatları yapıldığı zaman yani hani 1 santim 2 santim arası uzama olabilir. Eğer çok daha fazla penisi uzatmak istiyorsa kişi, o zaman işin içerisine plastik cerrahların da girdiği flap ameliyatları girer ki bunlar son derece komplike ve biraz daha sıkıntılı, sonuçları belki yüz güldürücü olsa bile çok dikkatli yapılması gereken cerrahilerdir. Dolayısıyla biz biraz daha gerçekçi olmak lazım ise yapılan bir takım manipülasyonlarla penisi 1-2 santim kadar uzatabiliyoruz.